Kış aylarında bu haşereler, uçkunlar genellikle kanalizasyon ve rögar sistemlerinde saklanırlar. Larva mücadelesi uçkunla mücadeledeki en önemli noktalardan bir tanesi. Çünkü biz sivrisineği kanatlanmadan odağında çözmeye çalışıyoruz. Larva mücadelesinden sonra bir Haziran itibariyle de uçkun mücadelesi dediğimiz araçüstü büyük makinelerle ilaçlama çalışmaları başlıyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile beraber bir program yaptık. Mücadeleyi senkronize bir şekilde götürüyoruz. Sivrisineği bizim kendimizin de üretmemesi lazım. Sivrisinek üremek için her türlü su kaynağını kullanacağı için özellikle büyük sitelerimizde, büyük apartmanlarımızda site yöneticilerimize ve apartman görevlilerimize çok büyük rol düşüyor. Sitelerin ortak kullanım alanlarında, bodrumlarında, çatı katlarında su kaynaklarını kurutarak sivrisineğe üreyecek bir nokta bırakmamamız gerekiyor. Bunu sağladığımız zaman sivrisinek mücadelesinin yüzde ellisini altmışını çözmüş oluyoruz.